Merhaba arkadaşlar. yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi üç Çanakkale'nin merkez ilçesine bağlı Güzelyalı Köyü. Güzelyalı Köyü diye geçiyor. E, fakat arkadaşlar tatil köyü. Harika bir yer. Sahil kumsak fakat denize girece, girdiğiniz yerler taşlık. E, muhtemelen kumsala bu kumu sonradan dökmüşler. Genelde bu tip yerlerde kıyılarda kum girişte taşlık olursa kumun sonrasında ilave edildiği anlaşılıyor. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum sahili. Boydan boya denize girebiliyorsunuz. Sol tarafta kiralık şemsiye ve şezlonglar da var. Şurada. Fakat akşamüstü olduğu için şu an boş. Muhtemelen gündüz çok kalabalık olur burası. Ve tekneler var. Çanakkale Boğazı. Henüz bitmedi Çanakkale Boğazı. Artık şurada bitiyor. Tahminen yüz kilometre sonra Boğaz'ı bitirmiş olacağım. Bu gece nerede konaklayacağım bilmiyorum. Şöyle konaklayacak bir yer bulacağım kendime. Bulmaya çalışacağım. Bulana kadar yola devam. Burada karavan ve kamp yapabileceğiniz, karavan çekebileceğiniz bir yer yok. Fakat bu taraflara e, gelirseniz böyle bir sahil var burada. Güzel bir sahil. Bilginiz olsun. Bu açıdan burayı da eklemek istedim. Arşivimizde bulunsun istedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.